Merhaba. Operasyon günü neler yapmanız gerektiğini anlatmak için bu videoyu hazırladım. Operasyon gününden 3 gün öncesi aslında operasyon günü başlıyor. Eğer kan sulandırıcı bir ilaç kullanıyorsanız bir hafta önceden kan sulandırıcı ilacınızı kesiyorsunuz. Operasyondan 3 gün önce C vitamini ve bize sormadan herhangi bir vitamin almıyorsunuz. Kronik ilaçlarınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Edin. Hatta operasyon günü bile kronik ilaçlarınız, tansiyon, kalp gibi kronik ilaçlarınız varsa bunları mutlaka alın. Operasyon sabahı geldiğinizde size bir kalp grafisi çekilecek. Bu yapılacak işlem sırasında verilecek ilaçların yan etkisini düşürmek için, öngörebilmek için yapılan bir işlem. Operasyondan bir gece önce alkol almıyorsunuz. O da kanınızı çok sulandırır, kanama miktarınızı arttırır. Eğer mümkünse 3 gün öncesinden sigarayı bırakın. Bırakamadıysanız bile mutlaka azaltın. Azaltmak mevcut içtiğiniz miktarın 3'te 1'ine düşürmek demek. Operasyon sabahı üzerinize rahat bir kıyafet giyin. Önden açılabilir, kapanabilir bir şey olsun ki operasyon sonrasında kafanızdan bir şey geçirmek zorunda kalmayalım. Ayrıca sabah güzel bir duş alın. 3 gün boyunca yıkanmayacaksınız. Saçınıza su değmeyecek. Kahvaltınızı yapın ve bize gelin. O gün bizim misafirimizsiniz. Sizi en iyi şekilde ağırlayacağız.